Selam arkadaşlar. Bugün yani başta gördüğünüz gibi dev alışveriş yapacağız. Ben bayağı heyecanlıyım. Hemen geçelim. Arkadaşlar burada bir tane ben paket almıştım. O yüzden onu şu an gösteremiyorum. Bu. Bunu alacağım ilk önce. Çok heyecanlıyım. Bir tık satın ala bastık. Ay yine oldu. Hadi gel artık. Aa geldi. Çok mutluyum. Çok güzel arkadaşlar. Aldık hepsini. Şimdi kremik paketinde bunu alacağım. Çok güzel. Basalım. Oldu. Hadi gel artık. Ay geldi. Çok güzel. Tamamdır. Şimdi bu saniye dosyasını alalım. Arkadaşlar hata çıkıyor. Arkadaşlar ben bir diğer karttan inip geleyim. Tamam arkadaşlar, ben burada videoyu kesiyorum hemen. Evet arkadaşlar, bir daha deniyoruz. Şimdi başka karta geçtim ben. Evet arkadaşlar oldu. Ay çok heyecanlıyım. Gelmedim. Niye gelmiyor ya? Ay bak korkuyorum. Of. Arkadaşlar beni korkuttu bu. Heh, tam geldim. Tamamdır. Bakalım hemen. Ay çok tatlı. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün işte aldığımız Pepbo'da açacağız. Saniye dosyasını. Bakalım ne çıkacak. Ay çok güzel. Bastım. Aa, Pankek Boyunuz çıktı. Çok tatlı bence. Valla şanslıymışım ha. Tekli efsanevi çıkardım. Çok tatlı arkadaşlar. Ben bayağı beğendim. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugün de pet budumuzu açıyoruz hemen. Hemen. Bakalım ne çıkacak. Ay çok tatlı. Arkadaşlar çok tatlı. Tatlılığına bakar mısınız buna? Görüşürüz.